Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kütük kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün elimde Garage Bulls Stain Remover leke çıkarıcı bir ürün var Garage Bulls'un. Bunun e, testini hep beraber yapalım. Şu an e, koltuğu biz ikiye bölmeyeceğiz. Kumaşı kendinden ikiye bölünük vaziyette. Şöyle gösterelim. E, bir kısmını uygulayacağız, bir kısmını uygulamayacağız. Bakalım hep beraber farkı görelim. Ben de sizlerle beraber testini yapıyorum şu an. Kardeşim şu an uygulamasını yapıyor. Çok
Ürünü uygulayacağımız yere sıkıyoruz. Ve sonra siliyoruz. Başka bir şey yok.
evet, mikrofiber bezle siliyor. Şu kısma birazcık daha. Evet. Şu, evet, o beyaz kısmı özellikle. Kokusu da çok güzel. Arabanın içerisindeki ağır kokuları da gideriyor. Onu da söyleyeyim sizlere.
Kiri, lekeyi çıkardığı gibi e, kötü kokuların da kökünü temizliyor diyebiliriz.
Üstesinden geliyor. Evet. Bu aynı zamanda aracın işte torpido temizliğinde falan da kullanılabiliyor. Torpido, e, plastik aksamlarında temizleyici olarak kullanılabiliyor. Ve aracın içerisindeki kötü kokular da gideriyor. Şöyle göstereyim. Şu an biraz orası ıslak. Kuruduğu zaman daha iyi belli olur. Şu şekilde.
Bezdeki kiri görebilirsiniz, yani söktüğü kirler bezde bariz belli.
Evet.
Şimdi koltuğun tamamını bir yapacağım.
Şurayı bir yapalım iyice bir. Şurayı biraz şu, evet, o kısmı, şu beyaz kısmı, beyaz kısmı. Evet. Kokusu hakikaten güzel. Arabanın havasını değiştiriyor. Aynı zamanda işte plastik aksamlarda kullanılabiliyor. Leke çıkarıcı. Çay, kahve lekeleri, işte dondurma lekesi, toz, toprak, çamur.
Toz, toprak.
Ee, çocuklarınız arabada, arabaya bir şey döktüğü zaman, leke olduğu zaman bununla rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Şu an biz arabanın üzerindeki genel lekeleri çıkartıyoruz. Bezimiz şu halde. Sürttüğümüz yerler hemen zaten belli oluyor. Bezlerimizi daha ter, tertemiz yeni yıkamıştık. Tekrardan şöyle torpido bölgesinde de kullanabiliriz onu.
Torpido bölgesinde deneyebiliriz ya.
Tamam, yeterlidir. Oraya da biraz uygulamasını yapalım.
Yani araç içi tüm temizlikte etkin bir ürün.
Aynı zamanda parlaklık da katıyor ha torpidoya. Ben size söyleyeyim, şöyle bir yapısına bakayım bir dakika lütfen. Yani evet, yapısı da güzel. Temizlik olaraktan güzel. Oo, torpidodan çıkan kire bakın arkadaşlar. Baya baya torpidodan çıkan kir de baya fazlaymış. Biz şu koltuğa bir bakalım, gösterelim size. Kurumuştur muhtemelen. Şu kısmı birazcık daha nemli kalmış ama birkaç kat daha uygulanabilir. Çok aşırı lekeli yerlerde. Onu da özellikle söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar, şu an koltuğun tamamına bir uygulama yapalım. Güzelce bir uygula. Arabanın içerisinde böyle ne bileyim güzel ferah bir koku veriyor. Onu da söyleyeyim sizlere.
Şu kısmını yapabilir misin az bir şey? Diğer kısmı oraya görelim. Diğer vinil kısmını. Evet, tertemiz yapıyor arkadaş. Geçtiği yeri tertemiz yapıyor. Şöyle biraz bastıraraktan sildiğimiz takdirde beyaz yerleri alalım iyice. Yok, e, lekeleri hakikaten güzel söküyor. Çıkartıyor tek seferde. Bezi bir gösterebilir miyiz kardeşim bir daha? Tekrardan. Evet, bez bu. Arkadaşlar bu araba bir de daha önce silinmiş ha. Onu da size söyleyeyim. Daha önce bir temizlik görmüş koltuğu. Temizlik görmüş olan koltuktan çıkan leke bu. Onu sizlere söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Garage Bulls Stain Remover. Hakikaten lekelerde güzel bir çözüm. Ben tavsiye ederim. Otomobil Pilot kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.